Merhaba, size Katina eğitimimden bahsedeceğim bu videoda. Çoğunuz biliyorsunuz, pek çok da öğrenci yetiştirdim. Ama bilmeyenleriniz için bilgi videosu olsun bu. Katina çok özellikli bir deste arkadaşlar. Sadece aşk konularında kullanılır zannediliyor ama değil. Örneğin ben ve mezun ettiğim arkadaşlar kariyer açılımlarında da çok iyi sonuçlar alıyoruz. Peki yani bir tek aşk olarak bakmayın Katina'ya lütfen. Katina spesifik bir deste ve tabii ki ben de bunun eğitimini veren bir eğitmenim. 4 hafta sürüyor Katina eğitimi. Kartların orijinal ve başka yerde bulamayacağınız anlamlarını buluyorsunuz benim eğitimimde. Ve daha da önemlisi Katina'nın kendi yaptığı, kendi uyguladığı açılım tekniklerini öğretiyorum derslerde. Tabii Katina'nın hikayesini de, inanın benzersiz bir Katina eğitimi benim verdiğim. Öyle olduğunu biliyorum, öğrencilerimden de biliyorum, onların yorumlarından da. Zaten ülkemizde çok fazla doğru düz Katina eğitimine de denk gelemezsiniz. Bu videoya denk geldiyseniz ve Katina'yı merak ediyorsanız doğru yerdesiniz demektir. Zaten Katina da tıpkı Rune gibi kendi insanlarını çağırır. Herkes Katina destesinde açılım yapamaz. Herkes Katina'yı anlayamaz. Onun için bu videoya denk geldiysen doğru videodasın. Görüşmek üzere.